Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Sesimden de anlaşılacağı üzere ben birazcık rahatsızım. Peki konumuz video başında gördüğü üzere e-sınav merkezleri, e-sınav süreci ve resmi açıklama. Evet. Son birkaç gündür özellikle tabii sosyal medyada e-sınavla alakalı paylaşımlar görüyorsunuz. E-sınav süreciyle alakalı paylaşımlar görüyorsunuz değerli kardeşlerim. Bununla alakalı çok ciddi manada bir panik havası görmekteyim öğrenci kardeşlerimin arasında. Sanki e-sınav onaylanmış, artık süreç bitmiş, sanki resmi karar alınmış da bir feryadı figan kopmuş gidiyor. Değerli kardeşler, bu kısa videomuzda e-sınav merkezleri, e-sınav süreçleriyle alakalı ve bir de e-sınav süreciyle alakalı resmi karar var mı yok mu? Ben biraz bu tarafındayım işin. Zira kardeşlerimizin beklentisi online sınav, Temmuz sınavı ile alakalı. Peki şimdi nedir bu e-sınav süreçlerinin bu kadar çok gündemde olmasının sebebi ve öğrenci kardeşlerimizin bunu nasıl anladığıyla alakalı kısa videoda bahsedeceğim. Canlı yayına gelin kardeşler. Canlı yayına gelin. Çünkü konuyu yanlış yorumluyorsunuz. Konuyu yanlış anlıyorsunuz. Birazdan daha biraz detaylandırmaya çalışacağım. Tabii çok daha fazla detaylı hallerini canlı yayına mutlaka beklerim. Değerli kardeşler. Şimdi sosyal medyada hocam ben şurada gördüm işte e-sınavla alakalı çalışmalar başladığında, hocam şurada gördüm işte e-sınav saatleri şöyle olacakmış. Hocam ben burada şu paylaşımı gördüm. İşte e-sınav süreçleriyle alakalı süreç şöyle ilerleyecekmiş, böyle ilerleyecekmiş gibi gibi. Oho, mesajlar geliyor da geliyor. Kardeşler bu çok normal. Yani şu anda sosyal medyada diğer kanallarda veya diğer hesaplar vesaire bu tür bilgilerin sizlerle paylaşılması çok normal. Neden? Yani yavaş yavaş sizlere e-sınav sisteminde nasıl olacağıyla alakalı bilgiler veriliyor. Yani biliyoruz ki bu sürecin sonunda eninde sonunda online sınav sistemi bitecek ve e-sınav sistemine geçilecek. Dolayısıyla bunlarla alakalı öğrenci kardeşlerimize bilgilerin verilmesi çok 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 normal. Peki anormal olan durum ne dersek? Kardeşler, anormal olan durum öğrenci kardeşlerimizin bu tür haberleri yanlış anlayıp yanlış yorumlamaları ve korkuya, endişeye kapılmaları. Bir defa daha henüz videonun şurasında zaten videoyu çok uzatmayacağım. Kardeşler daha Açık Öğretim veya Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Temmuz sınavının nasıl yapılacağıyla alakalı hiçbir resmi karar alınmadı ve öğrenci kardeşlerimize paylaşılmadı. Peki hocam bu videolar ne için? Yani bunlar kardeşler e-sınav sistemi, e-sınav süreci yavaş yavaş aslında size bir nevi tanıtılıyor. Yani bir nevi e-sınav sisteminin nasıl yapılacağıyla alakalı yavaş yavaş sizlere bunların bilgileri aktarılıyor. Bu şu demek değil.
Temmuz sınavı ile alakalı e-sınav sistemiyle sınavın yapılacağına dair bir resmi karar alınmış değil. O sebeple lütfen böyle korkuya, endişeye kapılmadan, gerek yok bu şeylere mahal vermeden bu tür bilgileri tabii ki dinleyin, izleyin ve hatta notlar alın. Çünkü bu sürecin sonu elbette ki eninde sonunda e-sınav olacak. Ha bu şu demek de değil. Yetişirse, şayet yetişirse Temmuz sınavı da e-sınav olabilir. Yani burada soru işareti, Temmuz sınavının akıbeti daha belli değil. Online sınav mı, e-sınav mı belli değil. Kardeşler canlı yayını mutlaka bekliyorum. Şöyle enine boyuna bu olayı bir istişare edelim. Zira çok yanlış anlaşılmalar var. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.